İstanbul'da Mahmud Hoca Efendi 2000 Haziran 25'te rahmeti Rahman'a yürüdü. Vefat etti, ruhu şad olsun. Ölümünde yer yerinden oynadı. Yurt içinden, yurt dışından bütün yüz binlerce müritleri İstanbul'a akın etti. Şahzade başından Edirne Kapı'ya, Balat'tan Vatan Caddesi'ne kadar cemaatler Hoca Efendi'nin cenazesinde saf tuttu, cenaze namazını eda etti, dualar okudular. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan cenazesine iştirak ettiği tabutunu tuttu. Cenazesini oğlu kıldırdı, Diyanet Reisimiz dualarını yaptılar. Mahmud Hoca Efendi ömrü boyunca dini mübini ümmeti Muhammed'e hizmet etti. Yüz binlerce talebe yetiştirdi. Büyük, küçük, kadın, erkek demedi, okudu, okutturdu. Hala devam etmektedir. Geriden gelen taallukatı devam ettirmektedir bu manevi hizmeti. Ben Selimiye Camii'nde müezzin iken bir gün Mahmud Hoca Efendi arkadaşlarıyla Selimiye Camii'ne ziyarete gelmişlerdi. Onları Selimiye'de gezdirdim, Selimiye'yi anlattım. Bana çok dua etti. Senin burada görevin nedir dedi. Ben müezzinim. Gönenli Hoca Efendi'nin talebesiyim dedim. Aa gel bakalım dedi. Elimi sımsıkı sarıldı, boynumdan sarıldı. Allah seni manevi bir yuvaya düşürmüş ki ne mutlu evladım sana dedi. Fakat hani senin sakalın dedi. Ben dedim ki hocam müsaade edersen kulağınıza bir şey söyleyeyim.
الجن والإنس نجعل
Tabii ki dedi. Kenara çekildik, onun kulağına bir şeyler söyledim. Utana sıkıla. Tebessümle güldü. Arkadaşlarına dedi ki dokunmayın buna, dokunmayın. Bu zamanı gelecek, sakalını bırakacak dedi.
الذين
Bu anıyı hala unutamam ve Selimiye Camii'nin tanıtım kitaplarına yazdım.
تتنزل عليهم الملائكة.
Hoca Efendi'nin müritleri Edirne'ye devamlı gelirler, yurdun her tarafını dolaşırlar. Ümmeti Muhammed'e hizmet ederler. Gayeleri dini mübini İslam'a hizmet etmek, Müslümanları eğitmektir. Siyasi konularla hiçbir alakaları yoktur. Böyle bir tertemiz bir topluluktur. Allah hizmet edenlerden razı olsun. Hizmetleri müdavim olsun inşallahu Teala. Evet. Selimiye kubbesi altında okumuş olduğum acizane Aşr-ı Şerifi ayeti kerimeleri Hoca Efendimizin ruhuna hediye ediyorum. Mevla kabul buyura, müritlerine, ailesine, bakide kalanlara başsağlığı diler, iki cihan saadeti dilerim. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. İki cihan saadeti hayatta olanların üzerine olsun.
نزلا من غفور رحيم.